Arkadaşlar yeni videodan merhabalar. Bugün e, ormanda lapu lapu oynayacağım. Neden lapu lapu? <coughs> Rakibe yeni kahraman alındı ve çok fazla böyle early game'de bitirecek kahramanları var rakibin.
Okay.
O yüzden e, oyunu donduracak bir kahraman lazımdı. Asya metasında da Lapu bayağı fazla tercih ediliyor. Bu yüzden lapu lapu tercih ettim. Ee, bu maçı bayağı donduracağım diye düşünüyorum. Eğer yapamazsam direkt lose zaten. Çünkü Joy darlamaya bir başladım mı bir başlıyor. Ee, bizim X P lane'de şey var. Yin var. Yin biraz sıkıntı. X P lane Yin'i hiç beğenmiyorum açıkçası. Bakalım bir şeyler yapacağız.
神のご加護がある限り我らは負けない。
Ona kaldı. Ölecek mi? Ölmedi. Tamam, çıkalım. Ne yaptı lan o Kagura? <laughs> Otomatik atıyor alev atışını. Ee, bu ilde normalde ben atak kasıyorum. Fakat bu sefer öyle yapmayacağım. Büyü direnci olarak başlayacağım. Ee, sebebi ise Joy yakalarsa direkt indiriyor. O hero'ya karşı biraz ne yapabileceğini, o hero'nun mekaniklerini bilmeniz gerekiyor karşısında oynarken. Bu arada Itachi ben eş trio girdik. Bilginiz olsun.
勇気は我々の刃となり、尊厳は我々の大砲となる。
Görmedi beni. Güzel. Bunu döveriz bayağı.
我らは永遠にお前らの悪夢となるぞ。
Güzel, flash'ını da aldık. Ee, Turtle Fight olacak birazdan. Bizim yine de hafiften agresiflik yapıyorlar. Şöyle yardım edeyim, bir de birlikte gidelim. Güzel. Blue'yu alayım. Daha sonrasında bir fight yaparız. Ne yapıyor? Leslie ile Beatrix'e solo kill yedi. Nasıl becerdi acaba?
この怒りは貴様らを撃つ刃となる。
Hmm.
オッケー。
<coughs> Lolita bota gidiyor. Umarım bir tur daha düşmez çocuk. Turtle Buff da var. Çok arada kalıyorum hangisine yetişeceğim diye ama yani ben kendimi düşünmek zorundayım şu an.
たとえこの身が朽ち果てようとも、この魂
Eğer kendimi düşünmeyip takımı düşünürsem şu anki oyunda e, rakip orman bayağı baskınlık kuracak.
自由を勝ち取るため、
Güzel. Bir an <laughs> kendi tükürüğümde boğuldum. Bu arada böyle içeriklerin devamını istiyorsanız like atabilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Bu şekilde beni destekleyebilirsiniz. Ee, böyle içeriklerin devamını sizlere atarım. Geldim. Öldü o. Çok güzel. Dediğim muhabbet bu. Ee, üstümüze atladıklarında püskürtecek bir olayımız var. İkinci baltayı değiştirme sebebim arkadaşlar. E, bu maç biraz tank görev, görevi görmek istiyorum ben. Diğer de tanklayabilir. Fakat şöyle bir muhabbet var. Ee, fazla büyü hasarı var. Ben ön safhada tanklarsam e, bizimkiler öyle ya da böyle vuracaktır. İkinci balta güzel bir tercih. Benim blue gitti. Onun blue'ya doğru küçük bir yolculuk yapabiliriz. Güzel çarpını da attı. Bunu düşürsek kafi aslında ama düşüremeyeceğiz. <coughs> Ölmeyin lan. Ay ölmedi, öldü sandım. Öldü bizimki yine de. Beatrix'e deneyelim. Ölmeyeceğim ben de. Güzel. Çok temiz oynadık. Şu flash atabilir. Evet attı. <laughs> Biliyordum atacağını. Öyle bir hareket çekeceğini içimden çok fena hissettim de öldüm galiba, evet. O hareketi yapacağını var ya acayip hissettim. Harley niye vurmadı la Joy'a? Bilmiyorum. Bir de Joy'a kalkan kazandırdı. Kesecekti. Harley troll biraz orası. <laughs> Chou'nun o hareketi yapacağını çok fena biliyordum. Aşırı içime doğmuştu. Geldim. Tamamlayabilir miyim hasarını? Keserim ama <coughs> karşılığında ölürüm, anlamı kalmaz. Güzel. Joy Harley'i kovalıyor. Biz de bunu alalım.
Tamam. Güzel. Bir tır geri çıkabilirim. Skill'i kaçırdı, öldün sen. <coughs> Bu kahramanla skill'i kaçırsa on canım da olsa kesemez beni. <laughs> Biliyordum bu hareketi yapabileceklerini biliyordum, o yüzden direkt Lapu aldım. Bir kere skill'i kaçırırsa o ikinci kayma skill'ini, e, telafisi yok kahramanda. O yüzden aldım abi bu çarı. Direkt C C'ye atacağım, kafasını yamultacağım diye düşündüm. Düşündüğümde oluyor.
我らの力を見せてやるぞ。続け。故郷の森や山こそが最大の援軍だ。
Öldüler. <coughs> Öldüler derken öldü öldü yani. Joy'a da oynarız aslında. Oğlum çok hızlı. Ne yapıyor? Chu yine geldi. Flashlayabilir mi? Yok.
自由を勝ち取るため運命に立ち向かう。
Abi neden ikinci item parlak zırh alıyorsun derseniz Joy beş kere sekiyor. Bu yüzden parlak zırhın e, pasifini bayağı tetikleyecektir. Bizimki solo kill yedi. Ee, bir de Kagura var. Kagura da hiç vuramayacak. Bir sorun Beatrix olur. Beatrix'e pek sataşmayacağım açıkçası. Çarp atacaktım kessin diye de. Flash attı direkt.
偉大なる海の神のご加護がある限り、我らは負けない。あの族どもに
Acayip solo kill yiyor ya. <laughs> Sövüyor da oğlum senin suçun bizim değil ki. Sen bir ve birde ölüyorsun.
この怒りは貴様らを撃つ刃となる。
Ölmüş olabilirim. <laughs> Ah, ah. Tam ultiyi attım, insekledi. Ben onu Beatrix'in olmadığını düşünerek yapmıştım ama Beatrix de buradaymış. <coughs> Beatrix herkesi kesiyor. Çocuk çok fazla kastırdı. Ayaz'a ihtiyaç yok aslında. Çivili zırh, yansıma zırhı daha iyi.
勇気は我々の刃となり、尊厳は我々の大砲となる。
Oğlum farm yedi bin iki yüz.
オッケー。
Al al, bir yerine sokarsın. Çok işe yarıyorsun ya, alıyorum blue buff'ı.
オッケー。
<coughs> Oyun bak yine açılmaya başladı. Neyse. Item bitsin, ben hurra diye oynayacağım. Bizim eşekler belki şey yapar. Leslie ve yine şey.
最大の援軍だ。
Bak herkesi yemliyorum. Herkesi oynatmaya çalışıyorum. Haydi Betty. Güzel. Ölmeyeceğim, ölmeyeceğim. Çünkü itemları ona göre dizdim. Az da ultiye sataşayım. Tam buradan <laughs> hayır çıkmıyor bana. Yani bak orada Beatrix'in canı falan da azdı. Benim kovalamam lazım değil. Bizimkilerin artık pompalamaları lazım. Bu arada öldü o. Güzel asistimi de aldım. Ölecek mi? Ölmemesi lazım. İyi, güzel. Öldü diye düşünmüştüm ben onu. Flame hazırlıyordum. <coughs> Bunu alalım. Ondan sonra satmadan oynayalım. Kazanırız maçı. Güm. Aslında pahalı mı kaçacak diye düşünüyorum şu an o item ya.
故郷の森や山こそが最大の援軍だ。
İyi, güzel shutdownladı. Çarpı blue için değil de slowlamak için attım da yemedi.
勝ち取るため運命に立ち向かう。
Öldüm sanırım. <laughs> Ne yapıyor oğlum bu? <laughs> O hareket neydi? Ne gerek vardı bilmiyorum ama biraz değişik bir hareketti.
Sonradan değiştiririm ya. Şu anki önceliğim bu item olacak. Daha sonrasında karar veririz. Yalnız maçta şöyle bir sıkıntı var. Beatrix taradığı an bizimkileri keser.
森や山こそが
Beni öyle kolay kesemez çünkü ulti modunda bayağı kahraman hasar azaltma alıyor. Ama bizimkileri kesecek. Ben C C'lersem kesemez.
輝く魂を持つ人々は永遠に屈服しない。
Item'ı bitirmem lazım küçüğünü buradan. Cidden. Cidden mi? Oğlum sen neden bana bu kadar takıntılısın? Kafayı mı yedin şu? Güzel, küçük bitti. Güzel. Şu ne yapıyor bilmiyorum ama maçın anasını satıyor şu an, onu fark ediyorum. Harley'i kesmesi lazım bu aşamada.
自由を勝ち取るため運命に立ち向かう。最後の一滴の血が流れ尽きるまで。
<clears throat> Lord'u almamız gerekiyor. Lord'u kaptırırsak maçı da kaybederiz. Öyle bir e, kule öndeliğimiz falan var fakat e, gerçekten bir fight kaybedersek maç gider. Özellikle ben ölürsem çok sıkıntı. Oynatmaya çalışacağım takımı. Güzel, Beyat'ı C C'ledim. Çok güzel oynadık. Ölmeyeceğim. O kadar büyü direncini boşa almadım. <laughs> Kagura atlıyor, hasar yemiyorum. Yalnız çok uzatmayın orayı be. Ha güzel, ringi aldım. Ringden çıktan C C'lemeye çalışacağım. bir sıfır. <clears throat>
この身が朽ち果てよう。
Joy'un oradan o saniyede nasıl çıkacağını biliyordun diyenler olursa bizim yeni kesiyordu. Yeninci ambarına göre oynadım, o hareketi yaptım. Bilginiz olsun.
An ally has slain Lord.
Güzel. Şimdi fightlarda asla ölmeyeceğim ben. Adam akıllı girdiğim sürece. <coughs> Bu Lord'la beraber bu maçı bitirmemiz gerekiyor. Satarsak sıkıntı.
この怒りは貴様らを撃つ刃となる。
Our turret is under attack.
<coughs> Öldü bu. Öldü öldü. Ya güzel. Diyarla tutmaya çalışıyoruz da ön sofayı. Ha güzel, bu çocuk kesmiş.
Team destroyed a turret.
Biraz tanklayacağım burayı ben.
Mega kill. Ally has been slain.
Biter ama maç ya. Bitmiyor mu lan? Oğlum vursana kuleye lan bir iki tane. Hadi oğlum, hadi oğlum. Çok güzel. <laughs> Bu maçımız da böyle bitti arkadaşlar. Umarım sizlere e, düşündüklerimi aktarabilmişimdir. Sizler de böyle rakipte hareketli şampiyonlar varken kesinlikle Lapu Orman oynayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.